Değerli arkadaşlarım, harita çalışması yapacağız. Şimdi birçok arkadaşımız diyor ki hocam benim coğrafya bilgilerim iyi ama harita soruları geldiği zaman tökezliyorum. İşte bu harita sorularında sıkıntı, sorun yaşamamak adına böyle bir çalışma yapacağız. Öğrendiğimiz her bilgiyi soruya dönüştüreceğiz. Eve iş götürmeyeceğiz. Şimdi değerli arkadaşım, harita demişken eğer harita ile ilgili sorularda sıkıntı yaşıyorsan bir kere dağları ve çölleri kesinlikle bilmen gerekiyor. Neden? Çünkü bütün sorular bunların üzerine biniyor. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Önce dağlarla başlayalım. Bak, dağlar deyip geçme, birçok soru yaptıracak. Biraz sonra senin için hazırladığım sorular var. Bakalım onları çözebileceğiz mi? Şimdi değerli arkadaşım, karşımda bir harita var. Bu harita bir fiziki harita. Fiziki harita ne işe yarar? Yeryüzü şekillerinin detaylarını gösterir. Dağları, ovaları, platoları vesaire. Şimdi haritaya baktığım zaman burada renkler dikkatimi çekiyor. Değerli arkadaşım, fiziki haritalardaki renkler ne anlama gelir? Yükseltileri gösterir. Örneğin şu yeşille gösterilen alanlar yeşillik alanları, ormanlık alanları ya da maydanoz tarlalarını göstermez. Bunlar deniz seviyesine yakın alçak yerleri gösterir. Bunun dışında haritaya bakıyorum, bazı yerlerde kahverengi tonların yoğunluk kazandığını görüyorum. Peki bu kahverenginin tonları ne anlama geliyor? Yükseltinin fazla olduğu yer anlamına geliyor. İşte haritaya baktığımız zaman bu kahverengi tonlar bizim için çok önemli. Bunlar günümüzdeki yüksek dağlık bölgeler değerli arkadaşım. Şimdi yüksek dağlık bölgeler deyince sakın gözün korkmasın. Bizim dünyada bilmemiz gereken topu topu dört buçuk beş tane yüksek dağlık bölge var. Bunlardan birincisi değerli arkadaşım, Kuzey Amerika'da Büyük Okyanus'a paralel uzanan kayalık dağları. Söylemeni istiyorum. Bir, Kuzey Amerika'da Büyük Okyanus'a paralel uzanan kayalık dağları. İkincisi Güney Amerika'da Şili, Peru civarında yine Büyük Okyanus'a paralel uzanan Ant Dağları. Üçüncüsü İsviçre, Almanya civarında Heidi'nin memleketi Alpler. Dördüncüsü ise Hindistan'ın kuzeyinde dağların çatısı, dağların babası Himalayalar. Bir de şurada Fas, Cezayir, Tunus'un hemen gerisinde Atlas Dağları var. O da önemlidir. Şimdi bunlar bilmemiz gereken günümüzdeki yüksek dağlık bölgeler. Senin bunları çok iyi bilmen lazım. O zaman bir kez daha sayalım. Değerli arkadaşım, bir de ne var? Kuzey Amerika'da Büyük Okyanus'a paralel uzanan kayalık dağları. İki numaralı yerde Güney Amerika'da Şili, Peru civarında yine Büyük Okyanus'a paralel uzanan Ant Dağları, söylemiyorsun. Üç numaralı yerde Avrupa'nın en yüksek dağlarının olduğu yerler Alpler. Dördüncüsü Hindistan'ın kuzeyinde. Bak bu çok önemli. Hindistan'ın kuzeyinde dağların çatısı, dağların babası Himalayalar. Beşte ise Fas, Cezayir, Tunus'un hemen gerisinde adeta Akdeniz ile çöl iklimi arasında bir sur, bir duvar görevi üstlenen Atlas Dağları vardır. Bunlar bizim için önemli. Şimdi değerli arkadaşım, bunlar dağ ama günümüzdeki yüksek dağlardan bir de yüksek olmayan çakma dağlar var. Bunun da ayrımını yapmamız lazım.
Şimdi değerli arkadaşım getiriyorum. Buraya bir kırmızı işaret koyuyorum. Biliyorsun haritanın altındaki semboller ne anlama geliyordu? Lejant anlamına geliyordu. Şimdi bu kırmızıyı gördüğün yerlerde günümüze yakın zamanda oluşmuş yüksek dağlar var. Fakat günümüze yakın zamanda oluşmuş yüksek dağlar demeyelim, daha teknik bir ifade kullanalım. Ne diyelim? Senozoik dönemde oluşmuş dağlar. Demek ki Senozoik dönemde oluşmuş dağlar yakın zamanda oluşmuştur. Yakın zamanda oluştuğu için bunların yükseltileri fazladır. Değerli arkadaşım, şimdi Senozoik dönem demek ne demek? Yakın zamanda oluşmuş demek. Şimdi yakın zamanda oluşmuş arazilere biz genç oluşumlu araziler diyoruz. Dolayısıyla bunlar genç oluşumlu araziler olduğu için buralarda deprem, volkanizma gibi tektonik hareketlilikler fazladır. O zaman değerli arkadaşım biz bir şey daha öğrendik. Bu yüksek dağlık bölgelerle birlikte dünyada deprem riskinin fazla olduğu yerleri de öğrendik. Demek ki kayalık dağların olduğu yerlerde Ant, Alp, Himalaya, Atlas dağlarının olduğu yerlerde deprem, volkanizma riski fazladır. Çünkü bu dağlar yakın zamanda, yani Senozoik dönemde oluşmuştur. Anlaştık mı? Şimdi değerli arkadaşım yüksek dağlar var, bir de çakma dağlar var. Yani Paleozoik dönemde oluşmuş, yani çok eski dönemlerde oluşmuş ve eski dönemlerde oluştuğu için günümüze kadar dış kuvvetler tarafından sürekli aşınmaya uğramış dağlar var. Onlara biz Kaledoniyen, Hersiyen kıvrımları da diyoruz ya da kısaca Paleozoik dönemde oluşmuş dağlar da diyoruz. Peki hocam o dağlar neler? Onları da hemen sayalım. Değerli arkadaşım Kaledoniyen Hersiyen kıvrımları, yani Paleozoik dönemde oluşmuş dağları üç tane önemli örnek var. Bunlardan birincisi Kuzey Amerika'da Appalaç Dağları. Söyler misin? Appalaç Dağları. İkincisi İskandinav Dağları, Norveç, İsveç, Finlandiya'nın olduğu yerde. Üçüncüsü ise Asya ile Avrupa'yı birbirinden ayıran doğal sınır. Görüyor musun? Şu Ural Dağları, Rusya'daki Ural Dağları ne yapıyormuş? Asya ile Avrupa'yı birbirinden ayırıyormuş. Ural Dağları'nın sağ tarafına Asya, sol tarafına Avrupa diyoruz. İşte bu kırmızıyla göstermiş olduğum dağlar ise ne zaman oluşmuş? Paleozoik dönemde. Yani çok eski dönemlerde oluşmuş. Çok eski dönemlerde oluştuğu için günümüze kadar dış kuvvetler tarafından sürekli aşınmaya uğramış. Aşına aşına yükseltisi azalmış. O yüzden Yavuz Hoca bunlara ne diyor? Çakma dağ diyor. Ama biz buna çakma dağ demeyeceğiz. Coğrafyada bunun da bir adı var. Değerli arkadaşım, Paleozoik dönemde oluşmuş dağlara biz masif araziler diyoruz. Ne diyoruz? Masif. Peki masif demek ne demek? Masif demek eski, sert, dayanıklı demek. Hocam neye dayanıklı? Depreme. Yani bu tür yerlerde deprem, volkanizma riski nedir? Azdır. O zaman oldu üç bilgi. Değerli arkadaşım ne demiştik? Yakın zamanda, yani Senozoik dönemde oluşmuş dağların olduğu yerlerde. Söyler misin onları? Bir solukta. Kayalık, Ant, Alp, Himalaya, Atlas. Bunlar Senozoik dönemde oluşmuştur. Deprem, volkanizma riski fazladır. Ama Appalaş, İskandinav ve Ural dağları çok eski dönemlerde oluşmuş yaşlı kalkan arazilerdir ya da masif arazilerdir. O yüzden buralarda deprem, volkanizma riski azdır. Demek ki her dağın olduğu yerde deprem riski fazladır diyemiyorum. Değerli arkadaşım, senin için on tane soru hazırladım. Haberin olsun. O sorulara geçeceğiz ama ben şunu biraz daha konuşacağım. Şimdi Paleozoik dönemde oluşmuş arazilere biz ne demiştik? Masif arazi demiştik.
Bu masif araziler ne zaman oluşmuştu? Birinci zamanda. İyi de birinci zamanda oluşmuş bir maden vardı. Neydi o? Taş kömürü. O zaman değerli arkadaşım bu birinci zamanda oluşmuş dağların olduğu yerler aynı zamanda taş kömürü yatakları bakımından da oldukça zengindir. Mesela Amerika'da Appalaç Dağları, İskandinav Dağları'nın olduğu yer, Rusya'daki Ural Dağları taş kömürü yatakları bakımından zenginmiş. O zaman benim öğrencim artık taş kömürü yatakları bakımından zengin yerleri de öğrendi mi? Evet, öğrendi diyebiliriz. Bir şey daha söyleyeceğim. Değerli arkadaşım, bir yerde taş kömürü varsa, bir yerde taş kömürü varsa orada enerjiye yakınlıktan dolayı demir çelik sanayisi yaygındır. O zaman buralarda özellikle mesela Kuzey Amerika'da Appalaç Dağları'nın olduğu yer sanayinin en yoğun olduğu yerdir. Çünkü burada demir çelik fabrikaları vardır. Yani buralar hem taş kömür yatakları bakımından hem de demir çelik sanayisi bakımından yoğun yerlerdir diyebiliriz. Şimdi değerli arkadaşım ne yaptık? Dünyadaki dağları bitirmiş olduk. Şimdi dağları bilmek yetmiyor. Dağlık alanların ortak özelliklerini de bilmemiz gerekiyor. Şimdi değerli arkadaşım bir kere dağlık alanlarda, ya dağlık ne demek? O ilkokul cümlesi, biz bunu değiştirelim. Dağlık yerine bundan sonra benim öğrencim ne desin? Gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark fazladır desin. Değerli arkadaşım bir kez daha söylüyorum. Gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki farkın fazla olması, farkın fazla olması oranın dağlık olduğu anlamına gelir. Mesela Türkiye'de gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki farkın en fazla olduğu yer, yani en dağlık bölgemiz neresi? Doğu Anadolu. Peki bu ikisi arasındaki farkın az olması demek ne demek? Orası düz demek. Peki Türkiye'nin en düz bölgeleri neresi? Tabii ki Güneydoğu ve İç Anadolu. Güneydoğu düz değildir. Dümdüzdür, bunu unutmayalım. O zaman benim öğrencim bundan sonra bir yer dağlıktır demeyecek. Ne diyecek? Gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark fazladır diyecek. Anlaştık mı? Anlaştıysak oraya bir like at. Bu bir değerli arkadaşım. Şimdi buralar dağlık değil mi? Evet. O zaman bastırıp puan alacaksın kardeşim. Madem ki dağlık, o zaman buralarda ulaşım zordur. Yol yapım maliyeti fazladır. Akarsuların akış hızı, aşındırma gücü, taşıdığı malzeme, enerji potansiyeli yüksektir. Aynı zamanda buralar dağlık olduğu için buralarda sanayi, nüfus azdır. O zaman buralar bulunduğu kıtada nüfusun en az olduğu yerlerdir desem olur mu? Evet olur. Artık benim öğrencim dünyada nüfusun dağılışıyla ilgili de bir fikir sahibi. Bir kez daha söylüyorum. Mesela haritayı sildim değerli arkadaşım. Haritayı sildim. Dedim ki şuraya iki tane nokta koyuyorum. Dikkat eder misin? Şuraya X diyorum, şuraya Y diyorum. Hangisinde nüfus fazladır? X'te mi Y'de mi? Tabii ki Y'de. Peki neden X değil? Çünkü orada Ant Dağları var. Dağlık bölge. Dağlık olduğu için ulaşım yoktur. Ulaşımın olmadığı yerde sanayi yoktur. Sanayinin olmadığı yerde nüfus yoktur. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Ya da Kuzey Amerika'ya bakıyorum. Nüfus X'te mi fazladır, Y'de mi? Tabii ki Y'de. Neden? X dağlık bir bölge. Ya da lütfen dikkat, Hindistan'a bakıyorum. Hindistan dünyada nüfusun en fazla olduğu yer. Ama nüfusun fazla olduğu yer şu üçgen. Şu Hindistan'ı görüyorsun, üçgen. Hindistan'ı bundan sonra üçgen diye oku. Dolayısıyla burada nüfus çok fazla. Ama Hindistan'ın kuzeyine bakıyorum. Şurayı tararsam burada nüfus az. Neden? Dağlık olduğu için. Evet.
Dağlık alanların ortak özelliklerinden bahsediyoruz. Dağlık alanlarda gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark fazladır. Dağlık alanlarda ulaşım zor, yol yapım maliyeti fazladır. Sanayi, ticari faaliyetler azdır. Aynı zamanda bak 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 soru geliyor. Eleman ne yapar biliyor musun? Buraları tarar değerli arkadaşım. Buraları tarar. Ondan sonra da sorar. Der ki taralı alanlarda yaygın olarak görülen doğal afet türü aşağıdakilerden hangisidir? E buralar dağlık bölge değil mi? Evet. Dağlık bölgelerde hangi tür doğal afetler yaygındır? Tabii ki kütle hareketleri. Kütle hareketleri deyince toprağın kütle halindeki hareketine heyelan, kayaların bloklar halinde aşağı doğru yuvarlanması olayına kaya düşmesi, bir de çamur akıntısı var. Heyelan, kaya düşmesi, çamur akıntısı. Hepsine birden biz kütle hareketleri diyoruz. Hatta hatta burada çığ felaketi de nedir? Fazladır. Bak benim öğrencim artık doğal afetleri de biliyor mu? Doğal afetlerle ilgili de bir fikir sahibi. Yahu bu kadar fikir sahibiysek eğer o zaman şu sorulara geçebiliriz. Hazır mıyız değerli arkadaşım? Herkes gibi değil. Soruları bilerek çözeceğiz. Evet, gelsin ilk sorumuz. Bir harita vermişiz. Belli yerleri taramışız ve şöyle sormuşuz. Diyor ki yukarıdaki haritada taralı alanların tamamı aşağıdaki hangi bölge sınırları içerisinde yer alır? Şimdi biz bakıyoruz haritaya, şıklara bakıyorum. Şimdi bu sık nüfuslu bölge olabilir mi? Sık nüfuslu bölge olamaz. Sık nüfuslu bölge olabilmesi için şu Hindistan, Çin'in mutlaka taranmış olması lazımdı. Taramamış. Dolayısıyla bunu eliyorum. Çöl bölgesi olabilir mi? Çöl olabilmesi için dönencelerin, özellikle Kuzey Afrika'da Sahra ve Avustralya'nın ortasındaki Victoria Gibson çölünün mutlaka taranmış olması gerekiyordu. Taranmamış. O zaman bu çöl bölgesi de olamaz. Peki sanayi bölgesi? Sanayi bölgesi olabilmesi için Amerika'nın doğusu ile Avrupa'nın batısının, İngiltere, Fransa, Almanya'nın mutlaka taranmış olması gerekirdi ama taranmamış. Bu sanayi bölgesi de olamaz. Tundra bölgesi, tundra bölgesi kutup altı iklim demektir. Kuzey yarımkürede görülür, güney yarımkürede görülmez. Bu çok önemlidir. Tundra iklimi kuzey yarımkürede görülür, güney yarım neden görülmez? Çünkü güney yarımkürede altmış yetmiş enlemleri civarında kara yoktur. O zaman bakıyorum güney yarımkürede taradığıma göre bu tundrada olamaz. Köşeye sıkıştırdım. Bu nedir? Dağlık bölge. Aslında sen bunu saniyeler içerisinde cevaplamıştın. Dağlık bölge deyince şurada kayalık, burada Ant, burada Alp, burada Himalaya, şurada Atlas, şurada İskandinav, şurada da Ural Dağları var. Kayalık, Ant, Alp, Himalaya. Kayalık, Ant, Alp, Himalaya. Bunları unutmayacaksın. Bu dağlık bölgedir arkadaşım. O yüzden cevabımız B şıkkı diyoruz. Devam ediyorum bir başka soru. on numara sorular var arkadaşım. Haritam kötü diyorsan doğru yerdesin. Harita vermişiz. Belli yerleri numaralandırmışız ve şöyle sormuşuz. Diyor ki yukarıdaki dünya haritasında beş bölge numaralarla gösterilmiştir. Bu bölgelerden hangisi bulunduğu yer itibariyle dağlık bölge olarak nitelendirilemez? Değerli arkadaşım, dağlık bölge deyince özellikle dört tane dağın olduğu yer aklımıza gelecek. Bunlardan birincisi, söyle bana, Kuzey Amerika'da Büyük Okyanus'a paralel uzanan Kayalık Dağları. İkincisi Güney Amerika'da Şili, Peru civarında yine Büyük Okyanus'a paralel uzanan Ant Dağları. Üçüncüsü İsviçre, Almanya civarında Heidi'nin memleketi Alpler. Dördüncüsü Hindistan'ın kuzeyinde dağların çatısı, dağların babası Himalayalar. Bunlar günümüze yakın zamanda oluşmuş yüksek dağlık bölgelerdir. Ama şu dört numaralı yer dağ değildir. Orada dağ olmadığı için zaten şu Mısır'da belirgin bir Akdeniz iklimi görülemez ki bu da önemli bir soruya gebedir. Daha sonra konuşuruz. Burada çöl var kardeşim. Burada ne var? Çöl. Hangi çöl? Sina çölü var diyeceğiz. Yani dağlık bölge değildir. Cevabımız D şıkkı diyoruz. Soluk almadan devam ediyoruz arkadaşlar. Bir başka soru. Dağları öğrendik. on tane güzel soru çözeceğiz. İşte o sorulardan birisi eleyici soru. Biliyorsan yaparsın, bilmiyorsan bakarsın. Şöyle sormuşuz. Diyor ki yukarıdaki dünya haritasında isimleri ve yerleri belirtilen dağlardan hangisi Senozoik dönemde oluşmamıştır? Şimdi dağları biz ikiye ayırmıştık. Bir yüksek dağlar vardı, bir de çakma dağlar vardı. Yüksek dağlar Senozoik dönemde oluşmuştu. Neydi onlar? Kayalık, Ant, Alp, Himalaya. Bir de birinci zamanda oluşmuş Kaledoniyen, Hersiyen kıvrımları vardı. Biz onlara masif araziler de diyorduk. Neydi onlar? Üç tanesini bilecektik. Kuzey Amerika'da Appalaş, İskandinav dağları ve Rusya'da Asya ile Avrupa'yı birbirinden ayıran doğal sınır Ural Dağları. İşte bu dağlardan Kayalık, Ant, Alp, Himalaya Senozoik dönemde ama Ural Dağları Senozoik dönemde değil. Hangi dönemde? Paleozoik dönemde. Yani birinci zamanda oluşmuştur diyeceğiz. O zaman cevabımız nedir? C şıkkı diyoruz değerli arkadaşım. on numara bir soru değerli arkadaşım. Diyor ki aşağıdaki haritada nüfusun seyrek olduğu beş bölge numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış bölgelerden hangisinde nüfusun seyrek olmasının temel nedeni yer şekillerinin dağlık ve engebeli olmasıdır? Cevap istiyorum. Şimdi değerli arkadaşım bire bakıyorum. Bir numaralı yer ekvator üzerinde. Brezilya'da Amazon havzasının olduğu yer. Orada nüfus ve yerleşmeler azdır. Peki neden azdır? Dağlık olduğu için mi? Hayır. Yüksek sıcaklık, rutubet, nem fazla ve gür bitki örtüsünden dolayı. Yani dağlık olduğu için değil. Bize dağlık olanı soruyor. İki numaralı yere bakıyorum. Nüfus ve yerleşmeler az mı? Evet az. Peki neden? Dağlık olduğu için mi? Hayır. Peki neden nüfus az? Kutuplara yakın olduğu için. Yani düşük sıcaklıktan dolayı. Bu da değil o zaman. üçe bakıyorum. üç numaralı yerde nüfus ve yerleşmeler az. Peki neden? Dönenceler üzerinde. Ve orada ne var? Çöl var. Kurak olduğu için nüfus ve yerleşmeler az. Dörde bakıyorum. Aha. Dağların çatısı, dağların babası Himalayalar. Nerede? Hindistan'da değil. Hindistan'ın kuzeyinde. Bak buna dikkat et. Üçgeni buluyorsun, gerisini arıyorsun, tamam mı? E burada nüfus ve yerleşmeler azdır. Neden? Dağlık ve engebeli olduğu için. Şu beş numaralı yer Avustralya'da. Orada Avustralya çölleri var. Victoria Gibson çölü. Dolayısıyla nüfus ve yerleşmeler azdır. Az olmasının sebebi dağlık olması değil, su kaynaklarının az. Yani çöl olmasıdır. Bize neyi soruyordu? Hangisinde nüfus ve yerleşmelerin seyrek olmasının temel nedeni yer şeklinin dağlık olması. Dağlık deyince bizim aklımıza Kayalık, Ant, Alp, Himalaya gelmesi lazım. E burada neyi işaretlemişiz? Himalayaları. Cevap dört. Yani D şıkkı diyoruz ve herkes gibi değil. Bilerek çözüyoruz. Geçiyorum bir başka güzel soruya. Diyor ki eğimin fazla, bak bu soruya dikkat et ha. Eğimin fazla olduğu dağlık sahalarda heyelan, kaya düşmesi ve çamur akıntısı gibi kütle hareketlerine daha sık rastlanılır. Buna göre haritada numaralı bölgelerden hangisinde yukarıda bahsedilen kütle hareketlerinin yaygın olduğu söylenemez? Şimdi heyelan, kaya düşmesi, çamur akıntısı. Bunların hepsine biz ne diyormuşuz değerli arkadaşım? Kütle hareketleri diyormuşuz. Kütle hareketleri nerede oluyormuş? Yer şekillerinin dağlık engebeli olduğu yerlerde. İyi de sen dağlık engebeli yerleri biliyorsun. Söyle bakayım bana.
Kayalık, Ant, Alp, Himalaya, özellikle Himalaya. Öyle değil mi? Buralar dağlık mıdır? Evet. Dağlıksa heyelan, çığ, kaya düşmesi, çamur akıntısı gibi kütle hareketleri çok yaygın görülür. Ama değerli arkadaşım şu beş numaralı yer Avustralya'da Victoria Gibson çölünün olduğu yerdir. Dolayısıyla dağlık değildir. Dağlık olmadığı için burada kütle hareketlerine çok fazla rastlanılmaz. Bak bunlar sınav kokan sorular, haberin olsun. Bir daha söylüyorum. Heyelan, çığ, kaya düşmesi, çamur akıntısı, bunları kütle hareketi olarak kabul edebilirsin. Kütle hareketleri nerede olur? Dağlık yerlerde. Sen dağlık yerleri biliyor musun? Evet. Kayalık, Ant, Alp, Himalaya. Bu dört tane dağ. Ya senin harita sorularını sorun olmaktan çıkartacak önemli bir şey. Dağları biliyoruz ya. Üzerine bir de çölleri koyduk mu on numara olacak değerli arkadaşım. Devam ediyorum. Bir başka soruya. Diyor ki doğal çevre unsurlarından biri olan dağlar bulundukları yerlerde tarım alanlarını kısıtlar, iklim koşullarını zorlar ve ulaşımı güçleştirerek insan yaşamını olumsuz yönde etkiler. Dağlar beşeri faaliyetleri olumsuz yönde etkiler demiş. Buna göre haritada numaralı bölgelerin hangilerinde insan yaşamı üzerinde olumsuz etkisi baskın olan doğal unsur yukarıda bahsedilenden farklıdır? Yukarıda neden bahsetmiş? Yeryüzü şeklinin dağlık olmasından bahsetmiş. Şimdi bakıyorum bir numaralı yerde doğal hayatı olumsuz yönde etkileyen faktör dağlık olması olabilir mi? Evet. Çünkü orada ne var? Şili, Peru civarında Ant Dağları var. Bunu alabilirim. iki ve dörde bakıyorum değerli arkadaşım. Orada da doğal hayatı, insan beşeri faaliyetleri olumsuz yönde etkileyen bir şey var. Ama oranın dağlık olması değil. Buralar nedir? Çöl. Zaten benim öğrencim çöl deyince aklına önce dönenceler, dönence çölleri deyince aklımıza önce Kuzey Afrika'da Sahra, sonra Avustralya'nın ortasında Victoria Gibson çölü gelecek. Buralarda da doğal hayatı olumsuz yönde etkileyen faktörler var ama yer şeklinin dağlık olması değil. E, aynı zamanda bir de Ant Dağları vardı. Üçte de dağların çatısı, dağların babası Himalayalar var. Yani bir ve üçte insan faaliyetlerini olumsuz yönde etkileyen faktör yer şekillerinin dağlık olmasıdır. Tıpkı yukarıda olduğu gibi. Ama iki ve dörtte insan faaliyetlerini olumsuz yönde etkileyen faktör yer şekillerinin dağlık olması değil, su kaynaklarının az, yani çöl olmasıdır diyeceğiz. E bize hangisinde aynı unsurdan bahsedilmiştir diye sorduğuna göre cevabımız bir ve üç. Yani B şıkkı diyoruz. Arkadaşlarım, haritalarla coğrafya kitabımız çıkıyor. Hem de çok harika bir kaynak. İşte bu kaynaktan alınmış sorular ve bu kaynak mutlaka elinizde olması gereken bir kaynak değerli arkadaşım. O kaynağı alacaksınız. Biz çevir çevir aynı konuları bir şekilde anlatacağız. Sorularla süsleyeceğiz ve haritaya dair, daha doğrusu coğrafyaya dair hiçbir sorun bırakmayacağız. O yüzden Yavuz Tuna Coğrafya, haritalarla coğrafya kitabını mutlaka almanızı tavsiye ediyorum değerli arkadaşlarım. Devam ediyorum bir başka soru. dört buçuk beş tane daha öğrendik. on tane soru çözüyoruz. Umarım faydalı oluyordur. Faydalı oluyorsa değerli arkadaşım bunu paylaş, yorum yap, bir beğeni gerçekten bizim için çok önemli. Devam ediyorum. Bir harita vermişiz. Belli yerleri numaralandırmışız ve şöyle sormuşuz. Diyor ki yukarıdaki haritada numaralı beş bölgenin hangisinde buzulların bulunma sebebi diğer dört bölgedeki ana sebepten farklıdır?
Şimdi değerli arkadaşım, buzulların ne olduğunu biliyorsun. Kutuplara yakın bölgelerde ya da yükseklerde yağışlar genellikle kar şeklindedir. Bu karların üst üste birikip sertleşmesi sonucu oluşan kütlelere de buzul diyoruz. Şimdi soruyorum sana, buzulların etkisinin en fazla olduğu yer neresidir? Tabii ki kutuplar. Peki neden? Güneş ışınlarını eğik açıyla aldığı için. Yani enlemden dolayı. Fakat şimdi bana odaklanmanı istiyorum. Değerli arkadaşım, şimdi sıcak bir bölgede buzullara rastlanılmaz mı? Elbette ki rastlanır. Peki sıcak bir bölgede buzulların varlığı neyle açıklanır? Tabii ki yükseltiyle açıklanır. E şimdi bakıyorum, bir de Kayalık Dağları var. iki de Ant Dağları, üç de Alpler, dört de Himalayalar var. Buralarda buzullar var mı? Evet. Neden? Çünkü buralar yüksek dağlık bölgeler. Ama değerli arkadaşım, şu üç numaralı yerde de buzullar çok fazla alan kaplıyor. Ama sebebi yer şekillerinin dağlık ve engebeli olması değil. Sebebi nedir? Enlemdir. Dolayısıyla bir, iki, dört ve beşte buzulların varlığı yükseltiyle açıklanır. üç numaralı yerde ise buzulların varlığı yükseltiyle değil. Neyle açıklanır? Enlemle açıklanır. O yüzden cevabımız nedir? C şıkkı diyoruz. Geçiyorum bir diğer soruya. Haritayı vermişiz, numaralandırmışız ve şöyle sormuşuz. Diyor ki, yer şekillerinin dağlık ve engebeli olduğu bölgelerde kara ve demiryolu ağı seyrektir. Buna göre numaralandırılarak gösterilen bölgelerden hangilerinde kara ve demiryolu ağının seyrek olma nedeni yukarıda bahsedilen durumdur. Şimdi ne diyordu? Yer şekillerinin dağlık engebeli olduğu yerlerde. Bakıyorum. Bir numaralı yerde kara ve demiryolu ağı seyrektir. Peki neden? Yer şekilleri dağlık olduğu için mi? Hayır. Kutuplara yakın olduğu için. Yani nüfus ve yerleşmelerin az olmasının sebebi burada neydi? Kutuplara yakın, yani düşük sıcaklık. Dolayısıyla burada yer şekillerinden dolayı değil, iklim koşullarından dolayı kara ve demiryolu ağı seyrektir. İkiye bakıyorum, Brezilya'da Amazon Havzası. Yüksek sıcaklık, rutubet, nem ve gür bitki örtüsünden dolayı nüfus ve yerleşmeler azdır. O yüzden kara ve demiryolu ağı seyrektir. Üçe bakıyorum, hatta üç ve beşi birde, birlikte görüyorum. üç ve beşte de kara ve demiryolu ağı seyrektir. Sebebi yer şeklinin dağlık olması değil, su kaynaklarının az ya da çöl olması, çöl olmasından dolayı. Ama dört numaralı yere bakıyorum değerli arkadaşım. Orada kara ve demiryolu ağı seyrek mi? Evet. Neden? Çünkü orası Hindistan'ın kuzeyinde. Ne var orada? Baba. Baba kim? Himalaya. Dolayısıyla değerli arkadaşım, dört numaralı yerde kara ve demiryolu ağının seyrek olması yer şekillerinin dağlık engebeli olmasıyla açıklanır. O yüzden cevabımız D şıkkı diyeceğiz. Bir de olumsuz iklim koşullarından dolayı. iki de yine yüksek sıcaklık, rutubet, nemden dolayı. üç ve beşte çöl olduğu için ama dörtte yer şekilleri dağlık engebeli olduğu için diyoruz. Toparlıyorum, son soruya geldim değerli arkadaşım. Önemli bir soru. Ben ne demiştim? Benim öğrencim bundan sonra bir yer dağlıktır demeyecek. O ilkokul cümlesi. Sen onun yerine ne diyeceksin? Gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark fazladır diyeceksin. Gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki farkın fazla olması oranın dağlık olduğu anlamına gelir. İşte öyle bir soru. Diyor ki dağlık ve engebeli olan alanlarda gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark fazladır. Buna göre yukarıdaki haritada numaralı bölgelerin hangilerinde bu farkın daha fazla olduğu söylenebilir? Bu fark fazlaysa orası dağlıktır. Bakıyorum bir, yeterince dağlık mı? Evet, dünyanın en uzun sıra dağları, yani Ant Dağları var Şili, Peru civarında. Dolayısıyla burada gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark fazladır. üç numaralı yer dağların çatısı, dağların babası Himalayalar. Dünyanın en yüksek noktası Everest tepesini de bünyesinde barındırıyor.
Himalayalar burada. Dolayısıyla değerli arkadaşım buralar yüksek dağlık bölgeler. Yüksek dağlık bölgeler olduğu için buralarda gerçek alan ile iz düşümü alan arasındaki fark fazladır. Ama iki ve dörde bakıyorum. Orada gerçek alan ile iz düşümü arasındaki fark fazla değildir. Çünkü orası dağlık değildir. Nedir? Çöldür, düzdür diyebiliriz. Bize hangisinde bu farkın daha fazla olduğunu soruyor. Cevabımız bir ve üç, yani B şıkkı diyoruz. Değerli arkadaşlarım, harita çalışmalarına devam edeceğiz. Fakat bu çalışmaların devam etmesi tamamen sizlerin yorumlarıyla alakalı. Eğer bu yönde bir talep varsa biz bu çalışmaları yapacağız. Ama bazı arkadaşlarımız bu dersi izliyor fakat bir iz bırakmadan gidiyor. Yani bir beğeni, bir yorum gerçekten de bu derslerin devamlılığı için çok önemli. O yüzden yorum yapmayı, paylaşmayı, mümkünse abone olmayı ve desteklemeyi unutmamanı rica ediyorum. Evet değerli arkadaşlarım, bu bir video değil, bu bir canlı yayın değerli arkadaşlarım. Bugün dağlara ayırdık vaktimizi, dağları bitirdik. Topu topu dört buçuk beş tane dağ vardı. Onları saydık, on tane birbirinden güzel soru çözdük. Yanılıyor muyum? Arkadaşlar dağları bir kez daha sayacağım sizin için. Ondan sonra hatta ben niye sayıyorum? Sen sayacaksın. Dünyada bilmemiz gereken dağlar hangileridir diye sorduğumda şu cevabı vereceksin. Hocam bir yüksek dağlar var, Senozoik dönemde oluşmuş. Bir de çakma dağlar var, Paleozoik dönemde oluşmuş. Senozoik dönemde oluşmuş yüksek dağlar Kayalık, Ant, Alp, Himalaya ve Atlas dağları. Bir solukta istiyorum. Kayalık, Ant, Alp, Himalaya, Atlas dağları. Bunlar Senozoik dönemde oluşmuştur. Yükseltileri fazladır. Deprem, volkanizma riski de fazladır. Çünkü buralar yakın zamanda oluşmuştur. Bir de çakma dağlar vardı. Yükseltisi az olan dağlar, birinci zamanda oluşmuş dağlar. Biz onlara Kaledoniyen, Hersiyen kıvrımları da diyorduk. Neydi onlar değerli arkadaşım? Kuzey Amerika'da Appalaş, İskandinav dağları ve Asya ile Avrupa'yı birbirinden ayıran doğal sınır Ural Dağları demiştik. Evet arkadaşlarım, böylece ne yaptık? Bugünkü çalışmayı bitirmiş olduk. Bugünkü çalışmayı yarın çöllerle devam etmeyi düşünüyorum. Eğer sizin için de uygunsa, eğer devamı gelsin istiyorsanız değerli arkadaşlarım. Bakın dağları sınıflandırdık, bu bir. Sonra ne yaptık değerli arkadaşım? Dağlık alanların ortak özelliklerinden bahsettik. Sonra da dağları bilmenin bize nasıl bir faydası var? Onu da sorularla görmüş olduk. Bu arada değerli arkadaşım dağ demişken orojenez sonucunda oluşan dağlar nasıl oluşur? Levhaların birbirlerine yaklaşmaları sonucunda. Dağlar nasıl oluşur? Söyle bana. Levhaların birbirlerine yaklaşmaları sonucunda. Mesela dağ demişken aklımıza önce dağların babası, dağların çatısı Himalayalar geliyordu. Mesela bu Himalaya dağları nasıl oluşmuştur diye sorular da karşımıza gelir. Himalayalar neredeydi? Himalayalar şuradaydı. Doğru mudur değerli arkadaşım? Tabii ki doğru değil. Orası Hindistan'ın güneyi. Hindistan'ın kuzeyini taramam lazım. Yani şurayı zaten görüyorsun. Fiziki haritada koyu renkle gösterilmiş. Bu dağlar nasıl oluşmuştur? Söyle bana. Kuzeyde Avrasya ve güneyde Hint levhalarının birbirleriyle çarpışmaları sonucunda. Bir daha söylüyorum.
Himalayalar nasıl oluşmuştur? Sorularda gelmiştir. Kuzeyde Avrasya, güneyde ise Hint karasal levhalarının çarpışmaları sonucunda oluşmuştur. Mesela şurada Ant Dağları nasıl oluşmuştur? Dalma batma zonu sonucunda. Nasıl oluşmuş? Dalma batma zonu sonucunda oluşmuştur. Bu da ona örnektir diyeceğiz. Bu da detay bir soruydu. Değerli arkadaşlarım, bugünkü videomuzun sonuna geldik ya da dersimizin sonuna geldik. Canlı bir dersti. Yorumlarınız da çok güzeldi ama ben tek ekran çalıştığım için yorumların çoğunu göremedim. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlarım desteklemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Yarın devam edeceğiz ama devam edip etmemek tamamen sizin yorumlarınıza bağlı.